Canım öğrencim, otuz altı günde Türkçe bitirme kampının geldik yirmi altıncı gününe. Bugün cümle türleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Biliyorsunuz dün cümle türlerini görmüştük ve etkinlik görevim vardı, ödevim vardı ve aynı şekilde bu kitaptan sayfa yüz üçten beş tane soru çözecektin. Yetmez. Aynı zamanda şu dil bilgisi soru bankamdan sayfa yüz beş test iki on bir tane daha soru çözecektin. Toplamda on altı tane soruyu çözmüş ve şu anda notlarını almış beni bekliyor olman gerekiyordu. Soruları çözdüysen o zaman her şey tamamdır. Şimdi gel bir de benim gözümden bu sorular nasıl çözülüyor? İnce detaylar, gözünden kaçan şeyler varsa bunları öğrenmiş ol. Hem bunları göreceksin, öğreneceksin, hem de aslında aynı zamanda cümle türlerini baştan sona kadar tekrar etmiş, pekiştirmiş olacağız. Hazırsan, bu videoyu beğendiysen o zaman ekrandayısın ve ilk soruyla başlayalım. Tabi sayfa yüz üçü açtık. Bu cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bir sorumuz var. Kar çizgisinden daha yukarıdaki tepelerde buzullara ve buz kesmiş kar taneciklerinden meydana gelen bölgelere rastlanır. Şimdi rastlanır yüklem. Peki dikkat et, gelen var, kesmiş kar tanecikleri var. Bunlar bir kere nedir? Sıfat fiildir. Yani bir fiilimsi var mı? Hatta iki tane var. Biri bırak. İki tane var. O zaman bir cümlede fiilimsi varsa biz ona girişik bileşik cümle diyoruz. O zaman nerede bu? B'de gördük. Doğru cevap B seçeneği. Eğer cümle içinde cümle olsaydı iç içe bileşik cümle olacaktı. İki ayrı cümle virgülle sıralansaydı sıralı cümle olacaktı. İçinde e, fiilimsi olmasaydı o zaman yan cümlecik olmayan bir cümle, yani basit cümle olacaktı. Bağlaç da iki ayrı cümle birbirine bağlamış olsaydı bağlı cümle olacaktı. Ama burada doğru cevap B seçeneği. Şimdi gelsin ikinci soru. Yukarıdaki cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım, eğitimden dolayı kısa süreyle New York ve Almanya'da yaşadığı dönemler dışında bütün hayatı doğduğu şehirde geçti. Şimdi geçti yüklem ama dikkat et, yaşadığı dönemler diyor. Doğduğu şehir diyor. Burada fiilimsi var. Yani bu girişik birleşik cümle. Ne demek istiyorum? Yani içinde fiilimsi var. Bu ona hem geniş bir insan yelpazesi tanıma hem sıradan insanların yaşamlarına tanık olma şansını veren durumdu. Şimdi durum, bak yüklem ama dikkat et, tanıma, veren, e, olma gibi fiilimsiler var. Yani bu da girişik birleşik cümle. Şimdi baktık. Öge dizilişlerine göre kurallı cümlelerdir. Yani yüklem sonda, yüklem sonda, evet kurallı cümledir. Şimdi hangisi yanlıştır diye sormuştu. Üstteki cümle içinde yan cümlecikler bulunan bir cümledir. E bu da doğru çünkü fiilimsiler var. Bunlar yan cümlecik olarak geçer. Ne kadar fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır. Bunu unutma. Alttaki cümlede üç yan cümlecik bulunmaktadır. Yani üç tane fiilimsi vardır diyor. Hemen bakalım. Evet, bir, iki, üç tane fiilimsi var. Bu da doğrudur. Yüklemlerin türüne göre özdeş cümlelerdir. Hayır. Bir kere bak. Doğduğu şehirde geçti. Geçti nedir? Fiildir. Yani bu fiil cümlesidir. Peki durumdu. Durum isimdir.
Dikkat et, yüklem olmuş ek fiil alarak bu da isim cümlesidir. Yani bir tanesi fiil, bir tanesi isim cümlesi. O zaman eksik özdeş değildir. Çarpıya attık. Biçimce ve anlamca olumlu cümlelerdir. Evet, geçti, durumdu. İkisinde de gördüğünüz gibi anlamca ve biçimce olumluluk söz konusu. Dolayısıyla bu da doğru ancak D yanlış. D işaretledik. Gelsin üçüncü soru bakalım. Aşağıdaki dizelerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklı bir cümledir diye bir sorumuz var. Hemen çözelim efendim. Bir bozuk saattir yüreğim hep sende durur. Şimdi bir bozuk saattir yüreğim hep sende durur. Yüklem. Peki başka fiile benzeyen bir sözcük var mı? Yok. Sıralı cümle değil, bağlı cümle değil. Bu basit cümledir. Kimselere benzemesin isterim, seni övdüm. Seni övdüm, kimselere benzemesin isterim. Övdüğüm benzemesin ya da dikkat et burada M nedir? İsim fiildir. Dolayısıyla isterim de yüklemdir. Tamam, iki tane fiilimiz var. Yani bu girişik, birleşik cümledir. Ben seni uzun bir yolda yürürken görmedim hiç. Ben seni uzun yolda yürürken hiç görmedim olacak. Görmedim yüklem. Aynı zamanda yürürken var burada. Yani bir fiilimiz var. Bu da girişik, birleşik cümledir. Daha gün batmadan kapılar kapanırdı. Kapanırdı yüklem. Batmadan burada madan meden zarf fiil var. Yani bu da girişik, birleşik cümledir. Çünkü fiilimsi varsa böyledir. Bunu derslerde hatırlıyorsun. E'ye baktık. Elleri var özgürlüğün bakmak için yarınlara. Şimdi e, yarınlara bakmak için özgürlüğün elleri var. Heh, yüklem bu olacaktır. Bunun dışında bakmak burada isim fiildir. Yani fiilimsi var. Bu da girişik bileşik cümledir. O zaman farklı olan hangisi? A seçeneği, gördüğünüz gibi basit, diğerleri bileşik cümle. O zaman A işaretledik. Gelsin dördüncü soru. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım. bin dokuz yüz yetmiş birde yayımlanan The Futurist adlı dergideki bir makalede ortalama bir kentte artık altı televizyon kanalının olduğu belirtiliyor. Gelecekte bu sayının yüz hatta iki yüze tırmanabileceği uyarısı yapılıyordu. İki ayrı cümle var. Tamam, bakalım şimdi. Uzun bir cümle olmasına rağmen basit yapıdadır. Şimdi bakalım. Bir kere mesela şu cümleyi aldık. Gelecekte bu sayının tırmanması. Bak ikinci cümlede mesela fiilimsi var. O zaman zaten basit değildir. Geçtik. Yani iki ayrı cümle var. Sıralı bir cümledir. Geç. Bağlı bir cümledir ve öge dizilişine göre kurallıdır. Şimdi bağlı değil, sıralı. Çünkü iki ayrı cümle. Bak buradan böldüm. E, noktalı virgülle ayrılmış. O zaman sıralı cümle olacaktır. Bu da yanlış. Birden fazla yan cümlecin bulunduğu birleşik bir cümledir. Hayır, sıralı bir cümle olduğunu söyledim. Bağımsız sıralı yapıda bir cümledir. Bakalım. E, bin dokuz yüz yetmiş birde yayımlanan The Futurist adlı dergideki bir makalede ortama bir kentte artık altı televizyon kanalının olduğu belirtiliyor. E, gelecekte bu sayının yüze hatta iki yüze tırmanabileceği uyarısı yapılıyordu. Nerede yapılıyordu? Şu dergide, makalede daha doğrusu. Peki nerede belirtiliyordu? Şu makalede. Yani bu dolaylı tümleç mi? Evet. İki cümlenin de ortak dolaylı tümleci mi? Evet. O yüzden bağımsız sıralı yapıda cümle diyemeyiz. Bunu da eledik. Dolaylı tümleci ortak olduğu için bağımlı bir cümledir. Doğru cevap A seçeneği. Sanırım dizgide bakalım. Evet, bu D yazıyor ama A olacak. Düzeltelim. Dizgide bir hata Arada böyle çıkıyor. Nazar olsun diyelim ve şimdi gelelim son soruya. Aşağıdakilerden hangisi bağımsız sıralı bir cümledir? Yani sıralı bir cümle olacak ve ortak bir bağlantısı, ögesi olmayacak. Kore filmleri ülkemizde de sevilmeye, tanınmaya başlandı. Şimdi bu tek bir cümle. Dolayısıyla sıralı cümle olamaz. Dereyi görmeden paçaları sıvama, biraz temkinli ol lütfen. Şimdi sıvama, biraz temkinli ol lütfen. Tamam. Sıvama, temkinli ol. Kim sıvamasın? Sen sıvama. Kim temkinli olsun? Sen ol. E, ortak gizli öznem var. Dolayısıyla bu bağımsız olamaz. Bağımlı, bağlı sıralıdır. Her sabah patates kızartması yesem bıkmam derdi. Şimdi bu iç içe birleşik cümledir. Çünkü cümle içinde cümle var. Dikkat edersen eledik. Telefonları kapatınız. Sınav birazdan başlayacak. Telefonları kapatınız. Birinci cümle, sınav birazdan başlayacak. Kapatınız. Kim kapatsın? Siz kapatın. Başlayacak olan ne? Sınav. Bak özneler farklı. Ortak bir öge var mı? Yok. Dolayısıyla bu bağımsız sıralı bir cümledir. O zaman ne yapıyoruz? Oku gösterdik. Doğru cevap D seçeneği. Tam ceketimi çıkartmıştım ki kapı zili acı acı çaldı. Şimdi bu arada ki ile bağlamış. Yani ki'li bileşik cümledir. Bir kere sıralı cümle değildir. O yüzden bunu da elemiş olduk. Doğru cevap D seçeneği. Şimdi ne yapıyoruz? Sayfa yüz beşi açıyoruz. Şu Dil Bilgisi Soru Bankası'nda oradan soruları çözmeye başlıyoruz. Evet, sorular geldi. Diyor ki aşağıdaki cümlelerden hangisi bağımlı sıralı cümledir diyor. Sıralı cümle olacak ve ortak ögesi olacak. İhtiyarın elmacık kemikleri dışarı çıkmıştı. Alnı iyiden iyiye kırışmıştı. Çıkmıştı. Çıkan ne? İhtiyarın elmacık kemikleri alnı iyiden iyiye karışmıştı ya da kırışmıştı diyelim. Kırışmıştı. Kırışan ne? Alnı. Şimdi özne burada, özne burada. Peki nasıl kırışmıştı? İyiden iyiye. Nereye çıkmıştı? Dışarı çıkmıştı. Bu da zarf tümeci. Peki ortak bir öge var mı? Yok. Özneler de farklı gördüğünüz gibi. O zaman bu bağımsızdır. Eledik. Tramvay geçip gitti. Delikanlı tramvayın ardından baka kaldı. Geçip gitti. Gitti yüklem. Giden ne? Tramvay özne. Nasıl gitti? Geçip gitti. Peki delikanlı tramvayın ardından baka kaldı. Baka kaldı yüklem. Kim baka kaldı? Delikanlı. Ortak bir öge yok. Bu da bağımsızdır. Öğrenciler okullar tatil olduğu için sevinçliydi. Yüklem. Öğretmenlerse oldukça üzgündü. Yüklem. Şimdi sevinçli olan kim? Öğrenciler özne. Üzgün olan kim? Öğretmenler özne. Şimdi özneler farklı. Ama bir de şöyle bakıyorum. Sevinçliydi. Niçin sevinçliydi? Okullar tatil olduğu için. Bak bu edat tümeci değil mi? Ne için? Sorusunu sorduk. Peki öğretmenler niçin üzgündü? Oldukça okullar tatil olduğu için. O zaman bu ortak öge değil mi? İkisi içinde. Evet, o zaman bağımlı sıralı cümledir. O zaman doğru cevap C. Mevsim kıştı. Her tarafı karlar kaplamıştı. İki ayrı cümle. Kış olan ne? Mevsim. Kaplamıştı. Kaplayan ne? Karlar. Özneler farklı. Başka ortak öge yok zaten. Geçtik. Yani bağımsız sıralı. Film başladı.
Birinci cümle. Az önce gürültüyle konuşan insanlar hemen sustu. Başlayan ne? Film, özne. Peki kim sustu? Az önce gürültüyle konuşan insanlar, özne bu. Gördüğünüz gibi farklı farklı, ortaklık yok. Dolayısıyla bu da bağımsız. Bağımlı sıralı olan C seçeneği. O yüzden doğru cevap C gelsin ikinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türü bakımından farklıdır? Yani yükleme bakacağız. İsim ya da fiil, farklı olanı işaretleyeceğiz. Şimdi direkt yükleme odaklanıyorum. Görünür. E, görünür fiildir değil mi? O zaman fiil cümlesi. Perişandır. İsim perişan. O zaman isim cümlesi. Sorar fiil cümlesi. Bak yükleme direkt bakıyorum. Gelmektedir. Dikkat et, burada mekte nedir? Yor kipi yerine kullanılan bir ektir. Yani gelmektedir burada fiildir. Sonra bakalım atılmıştır. E bu da fiildir. E o zaman isim olan neredeydi? Farklı olan bu. iki. Yani doğru cevap B Bursa olacak. Şimdi üçüncü soru gelsin bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde yan cümlecik temel cümlenin nesnesi görevindedir? Şimdi önce yani işimizi zorlaştırıyor. Yan cümleci bulacağız. Bir tane filmsi. Sonra o nesne mi değil mi buna bakacağız. Mesela böyle bir eserin güldürü ögesi içermesi beni şaşırttı. Şaşırttı yüklem. Şaşırtan ne? Böyle bir eserin güldürü ögesi içermesi. Bak bu özne. Şimdi aynı zamanda içermesi, burada isim fiil var mı? Var. Öncekiler bir isim grubu oluşturur mu? Fiil grubu oluşturur. Peki özne burada gördüğünüz gibi yan cümlecikten oluşuyor. Peki nesne ne? Kimi şaşırttı? Beni. Beni burada nesne. Peki bu yan cümlecik mi? Beni. Hayır. Biz fiilimsi olan bölümü yan cümlecik olarak alabiliriz. Mesela burada özne yan cümlecik. Dolayısıyla eledik. Para kazanmak için her zaman ilkeli ve iyi çalışmalısınız. Tamam. Çalışmalısınız yüklem. Kim çalışmalı? Siz. Ne için çalışmalı? Para kazanmak için. Ne zaman? Her zaman ilkeli ve iyi. Aslında şöyle olacak. Nasıl çalışmalısınız? Her zaman ilkeli ve iyi, düzeltiyorum. Dolayısıyla bu da durum zarfı olacak. Peki nesne var mı? Yok. Direkt eledim. Bu arada para kazanmak burada yan cümlecikti. Anadolu'da antik çağlardan kalan kentleri araştırıyorum. Tamam, araştırıyorum yüklem. Kim araştırıyor? Ben araştırıyorum. Peki neyi araştırıyorum? Anadolu'da antik çağlardan kalan kentleri. Bak burada kalan var. Gördün mü? Fiilimsi. Yani Anadolu'da antik çağlardan kalan kentler burada neyi oluşturur? Yan cümleciği oluşturur. Peki neyi araştırıyorum? Aynı zamanda şu cevabı alıyorum. Yani bu belirtili nesne. E o zaman doğru cevabın C olması lazım. Çünkü hem yan cümlecik hem de nesne. Gördüğünüz gibi. O zaman devam edelim. Bu yılkı, yılki yanlış olmuş. Turizm gelirleri tahminlerimizin üstünde gerçekleşti. Gerçekleşti yüklem. Gerçekleşen ne? Bu yılki turizm gelirleri. Tamam, şu özne. Peki Nasıl gerçekleşti? Tahminlerimizin üstünde. Bu da zarf tümleci olacaktır. Nesne yok. Geçtik. Okuyan insan olayları eleştirel bir gözle ele alabilir. Ele alabilir. Kim ele alabilir? Okuyan insan. Bak bu yan cümleciktir. Çünkü fiilimsi var. Dikkat edersen sıfat fiil var. Peki neyi ele alabilir? Olayları. Bu belirtili nesne zaten farklı. Gördüğünüz gibi belirtili nesne sıfat değil. Daha doğrusu fiilimsi değil. O yüzden eledik bunu da. Doğru cevabın C olduğunu görmüş olduk. Şimdi dördüncü soru gelsin bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak evet aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci cümlenin yüklemi belirtili isim tamlamasından oluşmaktadır. Hemen bakalım. Mimari, heykel, resim, müzik, edebiyat olmak üzere beş ana daldan oluşan güzel sanatlar insanın ve insanlık tarihinin inkar edilemez bir gerçeğidir. Bak şimdi dikkat et. İnsanın nokta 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 gerçeğidir. Komple bu hem yüklemdir, tamam mı? Hem de aynı zamanda insanın gerçeğidir. Burada ne olacaktır? Belirtili nesne olacaktır. E öyle mi diyor? Evet, o zaman doğru. Yüklem belirtili isim tamlamasından oluşmaktadır. İkinci soruda soru sıfatı kullanmıştır. Bakalım hangi çağa, hangi coğrafyaya? Hangi sorusu ismin önüne gelmiş. Hangi çağ, hangi coğrafya? E dolayısıyla soru sıfatı değil mi? Evet, soru sıfatı, hemen artı verdik. Üçüncü cümlede belgisiz zamir özne görevindedir. Bakalım. Belki güzel sanatlardan bazıları öne çıkmış, bazıları nitelikleri yönüyle bugünkünden farklar göstermiş ama sanat hep var olmuştur. Şimdi tamam. Burada birinci, daha doğrusu ikinci cümle, birinci cümlede şu. Farklar göstermek. Farklar gösteren ne? Güzel sanatlardan bazıları öne çıkmış, bazıları farklar göstermiştir. Yani buradaki bazıları ne olacaktır? Özne olacaktır. E peki bazıları belgisiz zamir mi? Evet, belgisiz zamir. Hemen artıyı verdik. Dördüncü cümle isim cümlesidir. Bakalım. Çünkü sanat insan ruhunun vazgeçilemez aşklarından biri olan güzelliği esas alan bir insan faaliyetidir. E, faaliyet isimdir. Yüklem olmuş ek fiil yardımıyla isim cümlesidir. Artı verdik. Beşinci cümle bağımlı sıralı bir cümledir diyor. Güzelliğin insan eli, dili ve sesinde var olan somut halidir. Şimdi bak burada V'yi kafamız karışmak için eklemişler. Her bağlacın olduğu yer unutma bağlı cümle değildir. İki ayrı cümle olması lazım. Burada dili ve sesi derken ortak ögeleri bağlamış. Daha doğrusu eş görevli sözcükleri bağlamıştır. Ama iki farklı cümle yok. Dolayısıyla sıralı bir cümle değildir. Tam tersi bakalım. Ha, şurada bir fiilimsi var. Dolayısıyla bu birleşik cümledir. Sıralı cümle değildir zaten. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Doğru cevap E seçeneği. Şimdi beşinci soru gelsin bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiille kurulan yan cümlecik dolaylı tümleç görevindedir? Çok güzel bir soru. Gece yarısı duyduğum o acayip ses beni uyutmadı. Uyutmadı yüklem. Uyutmayan ne? Gece yarısı duyduğum o acayip ses. Tamam. Peki bu ne olacaktır? Özne olacaktır. Peki duydum derken sıfat fiil var mı? Var. Demek ki bu yan cümlecik ama özne. O zaman olmaz. Beni de belirtili nesne olacak zaten. Hukuka inanan insan haksızlıklara boyun eğmemelidir. Tamam. Eğmemelidir. Boyun eğmemelidir. Düzeltiyorum. Yüklem.
Boyun eğmemeli olan nedir? Hukuka inanan insan özne. Neye boyun eğmemeli? Haksızlıklara. Bu dolaylı tümleç ama bak haksızlıklara derken herhangi bir fiilimsi yok. Yan cümlecik olamaz ama özne yan cümlecik. Ama biz neyi arıyoruz? Dolaylı tümlecin yan cümlecik olmasına bakacağız. Bize öğretilen bilgilere şimdi kuşkuyla bakıyorum. Bakıyorum. Nasıl bakıyorum? Daha doğrusu kim bakıyor? Ben bakıyorum. Tamam. Neye bakıyorum? Bize öğretilen bilgilere. Bak bize öğretilen bilgilere. Burada sıfat fiil var mı? Var. O zaman bize öğretilen bilgilere aynı zamanda yan cümlecik olur mu? Olur tabii ki. Peki neye bakıyorum? Bize öğretilen bilgilere aynı zamanda dolaylı tümleçtir. İşte sorunun istediği şey tam olarak burada. O yüzden C'yi işaretliyorum. Peki D ne diyor? Bu sinemada gösterilen filmleri çok beğeniyorum. Beğeniyorum yüklem. Kim beğeniyor? Ben. Peki neyi beğeniyorum? Bu sinemada gösterilen filmleri, bak bu yan cümleciktir ama aynı zamanda belirtili nesnedir. Dolaylı tümleç değildir. Eledik. Yoklukla, kıtlıkla geçen günlerimi hiçbir zaman unutamam. Unutamam yüklem. Kim unutamaz? Ben unutamam. Neyi unutamam? Yoklukla, kıtlıkla geçen günlerimi. Bak bu belirtili nesne aynı zamanda yan cümleciktir ama belirtili nesne olmaz. Biz dolaylı tümleci arıyorduk. O da C seçeneğinde işaretledik. Gelsin şimdi altıncı soru. Yukarıda numaralanmış dizilerin hangileri basit yapılıdır diyor. Yani hiçbir şekilde fiilimsi, şart vesaire olmayacak. Sesleri liman sislerinde boğulur. Boğulur yüklem. Başka bir fiilimsi var mı? Şart var mı? Ki var mı? Yok. Bu basittir. Gemiler yorgun ve uykuludur. Bak yorgun, uykuludur. Aslında şöyle demek istiyorum. Yorgundur ve uykuludur. İki ayrı cümle var. Bağlaçla bağlanmış. Bu bağlı cümledir. Sabahtır, saat beş buçuktur. İki cümle var. Sabahtır, saat beş buçuktur. O da bağlı cümle. Sen kollarımın arasındasın. Ara, arasındasın burada yüklem. Başka fiile benzeyen bir sözcük yok. Yani fiilimsi yok. Bunun dışında iç içe bir cümle yok. Aynı zamanda şart yok, ki yok. Bu da basit bir cümle. Aslında cevabı bulduk. Onlar gibi değilsin. Sen başkasın, iki ayrı cümle var. Bu da yine bağlı bir cümle. Dolayısıyla basit nerede? bir ve dörtte. Yani doğru cevap B seçeneği. Şimdi gelsin yedinci soru. Aşağıdaki parça numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Beşinci cümlede yüklem bileşik zamanlı ve bileşik yapılı bir fiildir. Bileşik zamandan kastımız ne? Mesela bak burada yor şimdiki zaman kipi görünsün tam olarak. Evet, aynı zamanda yordan sonra bir de ek fiil gelmiş. Yani iki tane kip sanki üstte gelmiş. Buna bileşik çekimli denirdi. Yani şimdiki zamanın hikayesidir. Ek fiil vardır. Bileşik zamanlı yapmıştır. Aynı zamanda takip etmek bileşik bir fiil değil midir? Evet, bileşik bir fiildir. Hem bileşik zamanlı hem de bileşik yapılı bir fiildir. O zaman ben E'ye artı verdim. Dördüncü cümle olumlu bir cümledir. Etraftaki keskin rutubet kokusuna zaman geçtikçe daha çok alışmıştı. Alışmıştı. Eylem gerçekleşmiş, olumludur. Üçüncü cümle kuralsız bir fiil cümlesidir. Bakalım.
Yani yüklem hem fiil olacak hem de sonda olmayacak. Açık kalan camdan içeriye giren meltem kokusu, deniz kokusu onun geleceğini haber veriyordu sanki. Haber vermek, bak yüklem bu. Hem gördüğünüz gibi fiil vermek hem de aynı zamanda sonda değil, yani kuralsız devriktir. Dolayısıyla artı verdik. Tamam, şuraya artı yazdık. İkinci cümle sıralı bir cümledir. Bakalım. Elif'in gözleri gökyüzüne vuran ilk kızıllıklarla birlikte ağırlaşmaya başlamış. Uyku gözünden akıyordu. İki ayrı cümle var. Virgülle sıralanmış. Sıralı bir cümledir. Artı verdik. Birinci cümle üç ögeli bileşik yapılı isim cümlesidir. Üç ögeli. Hemen bakalım. Otel görevlisinin elinde boyundan büyük kocaman valizler vardı. Vardı yüklem. Kimin vardı? Otel görevlisinin elinde. Peki e, şöyle diyelim. Ne vardı? Boyundan büyük kocaman valizler. E, bu da nesneyi oluşturacak. Tamam. Peki o zaman ne var? Özne, nesne, yüklem. Üç ögeli mi? Evet. Peki bileşik yapılı isim cümlesi mi? Şimdi dikkat et. İsim cümlesi vardı ama dikkat ediyorum. Tekrar bakıyorum. Burada hiçbir şekilde fiilimsi yok, şart yok, ki yok, iç içe bileşik cümle yok. Yani bu basittir. Dolayısıyla bileşik yapılı değil, basit yapılı bir isim cümlesidir olacak. E o zaman ne yapıyoruz? Hemen eksiği verdik. Artı veremeyiz. Eksiği verdik. Doğru cevap A seçeneği. O zaman sekizinci soru gelsin bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümle içinde belirtisiz nesne olan bir fiil cümlesidir diyor. Bakalım, belirtisiz nesne olan bir fiil cümlesidir. Almanya'nın Berlin kentinde bir kooperatif devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası başlattı. Şimdi başlattı yüklem aynı zamanda fiil cümlesi, tamam. Ne başlattı? Devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası. O da belirtisiz nesnedir. Tamam. Dolayısıyla iki artıyla buna gönül rahatlığıyla artı verebilirim. İkinci cümle özne ve yüklemden oluşan kurallı bir cümledir. Bu kampanyaya katılmak isteyenler fırtınadan ve veya yağmurdan devrilen ağaçların gövdelerini raf şeklinde oyup bunları kaldırımlara yerleştiriyorlar. Yerleştiriyorlar. Kim yerleştiriyor? Bu kampanyaya katılmak isteyenler. Peki nereye yerleştiriyorlar? Kaldırımlara. Peki bakalım nasıl yerleştiriyorlar? Nokta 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 oyup. Bu da zarf tümleci olacak. Bayağı oldu ya. Neyi yerleştiriyorlar bunları? Bu da belirtili nesne. Ama ne diyordu? Özne ve yüklemden oluşan kurallı bir cümledir. Hayır. Bak öznesi var, zarfı var, nesnesi var, yüklemi var vesaire. O zaman bu bayağı yanlış. Doğru cevabın B olması gerekiyor. Devam edelim. Üçüncü cümle nesnesi sıfat tamlaması olan bileşik bir cümledir. Bakalım nerede? Raflara takas edilecek kitapları koyuyorlar. Koyuyorlar yüklem. Kim? Onlar. Peki nereye? Raflara. Neyi koyuyorlar? Takas edilecek kitapları. Bu da belirtili nesne. Peki ne diyordu? Nesnesi sıfat tamlaması olan. Evet. Nasıl kitaplar? Takas edilecek kitaplar. Aynı zamanda sıfat tamlaması. Bu doğrudur. Aynı zamanda fiilimsi varsa bu bileşik bir cümledir. Dördüncü cümle içinde isim tamlaması bulunan olumlu bir cümledir. Berlin halkı da işlerinden okumak istediklerini alıp yerine kendi kitaplarından birini bırakıyor. Ne diyordu? Olumlu bir cümle. Tamam, bırakıyor olumlu bir cümle. Aynı zamanda isim tamlaması var mı? Var. Berlin halkı var. Kendi kitapları var. Bunlar isim tamlamasıdır. Dolayısıyla Artı verdik. Beşinci cümle yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir cümledir diyor. Bakalım. Bu nokta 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 desteklenen bir kampanyadır. Evet bak, kampanya isimdir. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla ek eylemle çekimlenmiş bir cümledir ifadesi doğru. Ancak B gördüğünüz üzere yanlıştı. Baya baya öge vardı. O yüzden B işaretledik. Şimdi gelsin dokuzuncu soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Tiyatro toplumla bir takım ortak değerlerde birleşmek zorundadır. Birinci cümle özne, belirsiz nesne ve yüklemden oluşan bir isim cümlesidir diyor. Şimdi şöyle bakıyoruz, zorundadır ama bütün olarak alıyorum. Şöyle olması lazım. Toplumda bir takım ortak değerlerde birleşmek zorundadır. Bu yüklem. Peki toplumda bir takım ortak değerlerde birleşmek zorunda olan nedir? Bu da tiyatro özne oluşturdu. Yani özne ve yüklemden oluşuyor. Ama burada ne diyor? Özne, belirsiz nesne, yüklemden oluşur diyor. Yanlış bu. Eksi. Doğru cevabı hemen A'da bulduk. Peki ikinci cümle bileşik yapılı bir fiil cümlesidir. Bakalım. Yazarın e, kişisel eğilimleri ile sosyal eğilimler arasında bir uyum varsa tiyatro büyük toplulukların bir ifade vasıtası olur. Vasıtası olur. Tamam. Buradaki olur yüklem. Peki bakalım fiil cümlesi mi olmak? Evet, fiil cümlesi. Peki bu cümle bileşik yapılı mı? Bak ne diyor? Uyum varsa. Bak burada şart var. Yani şartlı bileşik cümledir. Dolayısıyla bileşik yapılı ifadesi doğru, artı verdik. Üçüncü cümle özne, zarf tümleci, yüklemden oluşan bir isim cümlesidir. Hemen bakalım. Yoktur. Yok olan nedir? Orta Çağ Avrupa'sında rastlanan böyle topluluklar. Tamam, bu özne. Peki ne zaman yoktur? Günümüzde yoktur. Bu da zarf tümleci. Dolayısıyla özne, zarf tümleci, yüklem. Doğru mu? Doğru. Şimdi D'de bir durmak istiyorum. Burada şöyle ufak bir hata var. Dördüncü cümlede hem anlamca hem biçimce olumlu isim cümlesidir. Aslında bu isim değil, fiil cümlesi olacak. Bu şekilde çözelim, tamam mı? Siz de düzeltin, bu fiil cümlesi olacak. Bakalım. Tiyatro bazen de toplum içinde sadece belli bir zümrenin görüşlerini, değer yargılarını yansıtır. Yansıtır yüklem. Yansıtan ne? Tiyatro. Tamam. Peki niye yansıtır? Bazen de toplum içinde sadece belli bir zümrenin görüşlerini, değer yargılarını yansıtır. Bu da nesne olacak. Peki yansıtır fiil mi? Değiştirdik. Evet, fiil. Peki anlamca ve biçimce olumlu mu? Evet, yansıtır hem anlamca hem de biçimce olumlu. Dolayısıyla artı verdik. Bu da doğru. Beşinci cümlenin özne sıfat tamlamasıdır. O zaman da sahneye aktarılan değerler toplumun bir kesiminin görünümü olur. Olur. Olan ne? Sahneye aktarılan değerler. Nasıl değerler? Sahneye aktarılan sıfat fiil var. Sahneye aktarılan değerler sıfat tamlamasıdır. Bu da doğru. Özne sıfat tamlaması var. Hemen artı verdik. Doğru cevap A. Ufak bir düzeltmeyle özür diliyorum. Ve şimdi gelsin kaçıncı soru? Onuncu soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi isim cümlesi değildir? Hemen yükleme bakacağız. Çok hızlıca çözeceğiz. Çok basit bir soru. Adamdı yüklem isim cümlesi.
Arkadaşı varmış bak. Normalde şöyle desem Ankara'ya gece varmış. Yani ulaşmış anlamında. Buradaki var fiildir ama bu arkadaşı varmış derken yokun zıttı. Var yok. Dolayısıyla isim cümlesi. Temiz dürüst bir adammış arkadaşı. Adammış yine isim cümlesi. Ailesiyle ilişkileri de hayran kalınacak türdenmiş. Türdenmiş ek fiil almış. Bu da yüklem olmuştur. Yani isim soylu bir sözcük. İsim cümlesidir. Geriye dört kaldı. Ne diyor? Herkese çok iyi davranırmış. Davranmak fiiline gördüğünüz gibi ne gelmiştir? Davranır geniş zaman gelmiş. Sonra mış ek fiili gelmiş. Sonuç itibariyle davranmak nedir? Fiil cümlesidir. O zaman hangisi isim cümlesi değildir? Tabii ki bu olacak. D'yi işaretledik. Diyorum ve on birinci soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisi basit bir isim cümlesidir? Bakalım. Hayatın seyri içinde bazen hoş olmayan şeylerle karşılaşıyoruz. Şimdi karşılaşıyoruz yüklem. Tamam. Peki bak dikkat et. Olmayan derken burada ne vardır? Sıfat fiil vardır. Yani bu bir kere bileşik bir cümle. Hepimiz birden konuşursak nasıl anlaşacağız? Anlaşacağız yüklem ama dikkat et şart vardır. Dolayısıyla bu basit cümle olamaz. Yaz gelince kırlarda bahçelerde dolaşacağız yüklem. Ama gelince derken ınca ince var. Yani zarf fiil vardır. O zaman bu da basit olamaz. Bileşiktir. Şehir şehir gezersin de bize haber vermezsin. Vermezsin yüklem. Gezersin. Bak burada ne var? Yüklem var. Aynı zamanda bağlaçla bağlamış. Yani bağlı bir cümledir. Dolayısıyla basit olamaz. Her problemin kolay bir çözüm yolu vardır muhakkak. Vardır yüklem. Peki yüklem dışında fiile benzeyen bir sözcük var mı? Yok. Fiilimsi yok. Peki şart var mı? Yok. Ki ile bağlamış bir ifadeler var mı? Yok. İç içe birleşik cümle mi? Hayır. O zaman bu basit cümledir. Ne diyordu? Hem isim cümlesi olacak ki isim cümlesi bak diğerleri de bu arada isim cümlesi değildi. Oradan da eleyebilirdik. Ben direkt basit cümleye odaklandım. Ama bu hem basit hem de aynı zamanda isim cümlesidir. Cevap baya baya net bir şekilde E seçeneği olacak diyorum ve böylelikle cümle türleri sorularının da sonuna gelmiş olduk. Öncelikle şuradan beş tane örnek soruyu çözdük ki bir yıl boyunca kullanacağımız kitap bu, tavsiye ediyorum ve aynı zamanda buradan da toplamda on bir soru yer alıyordu. O ve bu on altı soruyu birlikte çözdük ama her soruda yeni şeyler öğrendik ve konuyu iyice pekiştirdik. Eğer eksik kaldıysan lütfen ama lütfen etkinliği tek tek yap, soru tiplerini incele ve o videoyu mutlaka sonuna kadar seyret ki etkinlik videosunu her şey zihnine daha net yerleşsin. Bunları yaparsan inan ki dil bilgisi Türkçe çok kolay hale gelecektir. Yapmazsan işin oldukça zor diyorum ve böylelikle kapanış yapıyorum. Canım öğrencim, iyi ki varsın, iyi ki buraya geldin ve Deniz Hoca'nı bir milyon doğru giderken desteklersen, beğenerek, yorum yaparak, arkadaşlarına paylaşarak oldukça müteşekkir kalırım. Seviyorum seni, cansın ama yarın yeni bir derste tekrar görüşmek üzere. Şimdilik cansın. Dinlen, çalış, yarın tekrar ciddi bir şekilde seni burada görmek istiyorum. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it.